Son zamanlarda sayısı koruma tedbirlerinin alınması nedeniyle ve insanların da daha bilinçli hale gelmesi nedeniyle bu sayı daha önceleri 400 ile 600 arasında tahmin edilirdi. Bu sayı 700-750'lere doğru çıktı. Bu tedbirlerin alınmasının faydası var. Dediğimiz gibi özellikle ekosistem içerisinde insanların olmadığı sakin yerlerde, mağaralarda, kovukların içinde yavrulayan canlılar bunlar. Hemen bu Konyaaltı'ndaki falez bölgesinde mağaranın içlerine kadar giriyorlar. Özellikle kanocular var. Bu kanocular yaklaşmamaları lazım. Yani tamam, aktivite yapılsın ama hayvanın yaşadığı mağaraya da girilmez. Yine aynı şekilde bu Bababurnu tarafında paraşüt tekneleri turistlere mağaranın içine kadar sokup tekneyle giriyorlar ve orada hem mağarayı hem de o hayvanın yaşam alanını rahatsız ediyorlar. Burada değişik canlıların olduğu, özellikle fokların olduğu unutulmamalı. Zaten böyle bir durumda anne orayı terk ederse yavruyu bile mağarada bırakır, yavru açlıktan ölür. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Kaş bölgesi Akdeniz fokları için önemli yaşam alanlarından biri. Özellikle o bölgelerde adaların varlığı, hayvanın girebileceği mağaraların olması bunlar için uygun alanlar oluşturuyor. Tabii ki orada iki yavrunun görülmesi, bunların halen hayatta olması sevindirici bir haber, güzel bir haber diye düşünüyorum. Sevimli hayvanlar bunlar. Yani yüzüne baktığınızda bile çok sevimli hayvanlar olduğu için balıkçılarımız onlara artık haşır neşir oldular. Özellikle fırtına döneminde yavruyu da içeri sokuyorlar. Falezlerde, mağarada doğumu yapıyor. Ancak fırtına bastığı zaman yavruyu garanti etmek için yat limanının içerisine sokuyor. Oradaki künkler var, büzler var. Onların içerisine sokup orada yat limanının içinde yavrunun barınmasını sağlıyorlar. Balıkçılarımız zaman zaman balıktı, ekmekti, o tür şeyleri atıyorlar. Atmasınlar, alışmasın, tamamen insanla yüz göz olmasın. Çünkü bunlar doğanın hayvanları, doğaya ait hayvanlar. Biz bunları bu şekilde alıştırırsak yarın bir pervane de kesebilir bunlar. Orada çalışan bir pervane de kesebilir. Balıkçının arkasında takılıp onunla gidip ağını bulursa da ağına takılıp ölebilirler. Oltasına takılabilirler, boğulabilirler. Bunları yapmasınlar.